Merhabalar, İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri dersinin Türkiye'de İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın öngördüğü temel hak ve özgürlükler rejimi başlıklı üçüncü ünitesindeki kişi hakları konusuna ilişkin bir soru çözeceğiz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı önceden izin alma şartına bağlıdır. İşkence mutlak olarak yasaktır. Yaşam hakkının istisnaları vardır. Vatandaş sınır dışı edilemez. Hakim kararı olmaksızın üst araması yapılamaz. Ee, sondan başlayalım isterseniz. E şıkkı kişi e, özgürlüğü ve güvenliği hakkına ilişkindir. Daha önceden de belirttiğimiz üzere kişi e, özgürlüğü ve güvenliği hakkını ilgilendiren işlemlerde gözaltı, arama, tutuklama e, gibi e, durumlarda asıl olan hakim kararı e, olmasıdır. Aciliyeti olan durumlarda belki hakim kararı alınmaz ancak e, belirli bir süre içerisinde hakim e, kararının alınması gereklidir. Kişinin hakim e, önüne çıkarılması gereklidir. E, E şıkkı doğrudur. Üst aramasına ilişkin ola, e, olarak e, hakim kararının e, olması gereklidir. Dolayısıyla e, cevabımız e, E şıkkı değildir. Zira e, bu şık e, doğru. E, vatandaşın sınır dışı edilmesi e, yerleşme ve seyahat özgürlüğü e, kapsamında değerlendirilen e, bir durum. E, bir yabancı bir ülkede e, kendisine ait olmayan bir ülkede bir suç işlerse o ülke bu kişiyi sınır dışı edip kendi ülkesine iade edebilir. E, bu seyahat e, ve yerleşme özgürlüğünün istisnalarından e, biridir. E, ancak vatandaş için e, bu söz konusu değildir. Vatandaş hiçbir zaman kendi ülkesinden e, sınır dışı edilemez. E, dolayısıyla bu da e, doğru cevabımız değildir. Yaşam hakkının istisnaları vardır. E, e, bunun da en e, bilinen örneği meşru müdafadır. Belli şartlar altında insanın kendi hayatını savunması gerekiyorsa bir başkasının hayatını alması mümkündür. Bu da o kişinin e, yaşam hakkının istisnası olacaktır. Demek ki bu hakkın da istisnaları mevcut. Bu şıkta e, cevabımız değil. İşkence mutlak olarak e, yasaktır. Doğrudur. İşkence hiçbir zaman e, Makul ve meşru bulunan bir e, eylem değildir. Olağanüstü hallerde, savaş zamanında, seferberlik zamanında dahi e, uygulanamaz. E, pek çok kişinin, binlerce kişinin hayatını kurtarmak e, yolu mümkün olsa bile işkence vasıtasıyla yine işkence uygulanamaz, yasaktır. Dolayısıyla cevabımız bu da değil. E, demek ki cevabımız e, A şıkkı olacak. Ancak bir değerlendirelim şıkkı. Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı önceden e, izin alma şartına bağlıdır. E, medyada sürekli duyuyoruz izinsiz gösteri, izinsiz toplantı ve gösteri yürüyüşü dağıtıldı şeklinde. Bunlar yanlış ifadeler. E, zira anayasamızda izin e, koşulu değil, bildirim e, koşulu vardır. İzin almadan e, toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkı anayasada tanınmıştır. E, dolayısıyla medyada duyduğumuz bu ifadeler yanlış. Toplantı ve gösteri yürüyüşü yapmak için önceden izin alma şartı mevcut değildir. Cevabımız A şıkkı olacak.